Artık bekarlığa veda ediyorsun Hakkı'cığım.
Ben biriyle görüşüyorum abla. Hani sana anlatmıştım ya, alışveriş merkezinin önünde otobüs durağına giderken biri üzerime su sıçratmıştı ya.
Hı?
Sonra da kuru temizleme için telefonumu almıştı.
Evet. Ne yani, çıkmaya mı başladınız?
Evet.
Neler düşünüyorum ya? Kendine gel Melda. Saçmalamayı kes. Dünyada bir tane mi Hakkı var?